Size selam arkadaşlar. Bugün Granny'nin normal klasik moduyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bu sefer Granny'deki bug'ları göstereceğim. Hemen başlayalım. Practice'te göstereceğim her şeyi. Çünkü Easy'de kaldıran bug'lar var. Onları da göstermek istemiyorum. Bu olay da böyle olsun şimdi. Hadi başlayalım oyunumuza. Şu an oyunun açılmasını bekliyorum. Bildiğim bug'larla yoluma devam edeceğim. Bildiğim çok sayıda bug'lar var ama çalışacak mı bilmiyorum. Bakacağız. İlk günden başlıyoruz. İnterneti kapatmayı unuttuk. Bir dakika. Evet, kapattık. Evet. Şimdi ilk bug'ımız şuradaki şeyi almakta. Belki kaldırırlar ama bilmiyorum. Dur. Ha, yok tamam. Şimdi şurada parlayan bir şey var. Onu bir de böyle alabiliyorduk. Aldık. İlk bug'ımız bu. Duvar içinden desteği geçirebiliyoruz. Yani oyundaki ilk alacağınız parça kitap yerine tornavida da olabiliyor. Bu bilindik bir bug. Birinci bug'ımız buydu. Evet, bunu durduk yere niye yıktım bilmiyorum. Bu ilk bug'ımızdı. Ya bundan artık gidip şeyler yapabilirsiniz. Bunu da buraya bırakayım artık. Kalsın orada. Onun yeri çok güzel. Şimdi ikinci bug'ımız ise şöyle bir bug var. Şimdi yatağın altına girdiğimiz zaman eğiliyor. İlk önce eğiliyoruz. Hemen eğilip yatağa basıp hemen eğiliyoruz. Kalkıyoruz. Ondan sonra karakterimiz böyle eğilmiş şekilde ama kalkık şekilde duruyor ve hızlı gidiyorsunuz. Buradan aşağı atladığınız zaman da şöyle bir şey oluyor. Bacak kırma efekti geliyor. Daha sonradan da eğildiğiniz bölgeleri eğilmeden geçebiliyorsunuz. Geçiş yapabiliyorsunuz. Bak mesela böyle. Mesela buraya eğilip de geçebiliriz. Artık böyle geçebiliyorsunuz. Çok güzel bir bug bu da. Günlük hayatta işimize yarıyor. Hele örümceğin yanına indiğimiz zaman çok işimize yarıyor. Böyle bir bug. Şimdi ikinci bug'ımız ise ikinci diyorum. Bu zaten ikinciydi. Şimdi üçüncü bug'ımızı da hazır bunu yerleştirelim. Çünkü örümceğin yanında bir sürü işimiz var. Orada da şey olabilir. Belki bug'ımız da olabilir. Orayı da göstereceğim size. Bu bug sayesinde de başka şeyler yapabiliyorsunuz. Mesela örnek vereyim. Bak mesela masanın içine geçebiliyorum. Sonra size haritanın bazı bölgelerini gösterebilirim. Bu arada şurada fark ettiyseniz, bu arada eğildiyseniz bug'ınız kayboluyor. Şurada bir tane boşluk var. Tam şu arada. Mutfağı veya banyoyu görebilirsiniz. Herhangi bir yeri görüyorsunuz orada. Burayı yıktığınız zaman bakın map'in olduğu üst tarafı görebiliyorsunuz böyle. Hemen aşağıda banyo falan var. Böyle bir bug'ımız da bu da. Ya böyle bak göstermedim yani, devamını getirdim. Şimdi ise üçüncü bug'ımıza geçelim. Şimdi üçüncü bug'ımız neydi bizim? Hatırlamaya çalışıyorum. Hatırladım. Şimdi Bu bug'da da şöyle bir şey var. Şöyle bir olay var. Şimdi buradan aşağı eğiliyorsunuz. Eğiliyorsunuz diyorum. Buradan geliyorsunuz. Buradan altına geçiyorsunuz. Şu salonun oradan buraya, o salona gidebiliyorsunuz. Daha sonra göstereyim size bunu. Ses geldi de konuşmayı kestim. Slender'ın annesi şeyi düşürdü, doğru. Anahtarı düşürdü, bakayım. Evet. Buralardan da rahatlıkla geçebilirim ki. Evet, bacağımız kırıldı yine. Bir sıkıntı çıkmıyor. Yani böyle. Bu arada size ses gelmiyor olabilir. Kulaklıktan oynuyorum. Öyle bir şeyimiz var. Evet. Slender'ın mamisi şeyi düşürmüş, anahtarı. Şimdi arkadaşlar sıradaki bug'ımıza bu yoldan devam edebilirim. Buradan düştüm artık. Bacağımızı kıralım. 50 kere bacak kırdık yani. Bacaklar yamuldu, naçar kaldı. Şimdi arkadaşlar gelelim. Şuranın kapısını bir açalım. Daha sonra da bakın şimdi böyle açıldı ya. Buraya eğiliyoruz. Artık hata mı? Bakın size bir şey göstermek istiyorum. Bak değildir belki. Bakın burada 3 tane oda var. Bak 1, 2, 3 tane simsiyah oda var. Neyin nesi bilmiyorum. Bu arada kanalizasyon garajın aşağısında değil, garajla aynı katta. Şimdi size göstereceğim bunu. Buradan aşağıya geçelim. Yine bacağımız kırıldı. Sıkıntı olmaz. Bu bug'ın yararı ne biliyor musunuz? Böyle. Örümceğin nereden gittiğini görebiliyorsunuz mesela duvar içinde. Belki easy modda kaçarken bunu kullanabilirim. Şimdi böcek bize böyle böyle diyecek. Sonra sola doğru kaçmaya başlayacak. Yani klasik. Neyse sıradaki bug'ımıza geçelim. Bunun artık boş es geçelim. Şimdi üçüncü bug'ımızı söyleyemedim bir türlü. Şimdi gelelim üçüncü bug'ımıza. Şu çarkla açılan bölüm vardı. O aynı kanalizasyon bölgesinde. Orayı çarksız geri geçebiliyorsunuz ama çıkışı olmuyor. Şimdi size onu göstereceğim. Buradan geliyorsunuz arkadaşlar. Bu masa numara 1 bu arada. Bu arada buraya da saklanabiliyorsunuz. Ek bilgi. Her neyse biz işimize bakalım. Normalde buraya tahta koyup burada geçebiliyorduk. Ama o bak kaldırılmış. Tahtanın içinden geçiyoruz artık. Bakın. Buraya geliyorsunuz. Tam bu köşe bakın. Çarkın takıldığı yer. Her şey burada, tamam mı? Tam şu çarkın aşağısına eğilip kalktığınız zaman aşağı düşüyorsunuz. Bakın hatta size göstereyim. Evet, olmadı. Şimdi yapıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, eğilip geldim. Şimdi tam şurada bir yerde bir nokta vardı. Orayı tutturmaya çalışacağım. Hemen eğil kalk yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi aşağı düştünüz. Bu üçüncü bug'ımızdı. Bakın parmaklıkların olduğu yerdeyiz. Oraya çarkla açabiliyorduk. Ben çark kullanmadan yaptım bunu. Burada Playhouse çıkıyordu. Bazenleri çıkmıyor. Bu bug'ımız da böyle bir şeydi. Yani çok enteresan bir bug. Dün keşfettim bunu da. Karpuz çıktı lan. Ne alaka? Bu duvar içinden de eşyalar geçiyor her zaman gibi attık işte.
Buradan yine aynı yola çıkıyorsunuz. Ama örümcek spawn olmuyor. Böyle bug'ımız var, bakın. Gördüğünüz gibi şöyle giriş kısmımız. Buradan bir koridor geçiyor. Çarklaşan bölümü böyle geçebiliyorsunuz. Üçüncü bug'ımız da bu. Sıradaki dördüncü bug'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar, yeni bir şey açtım. Çünkü oyun şey yaptı. Orada takılı kaldık zaten. Başka geçiş yolumuz yoktu. Şimdi kaçıncı bug'ımız bu? Dördüncü bug'ımız. Dördüncü bug'ımızda da klasik bilenler bilir. Herhangi bir tahtanın üzerine düştüğümüz zaman sadece bacağımız kırılıyor. Şimdi onu deneyeceğim. Bakın bacağımız kırıldı. Gördüğünüz gibi böyle bir taktik Granny sizi gördüğü zaman ve elmi vaktiniz yoksa veya extreme modda oynuyorsanız bu taktiği deneyebilirsiniz ama çatışma oranı %50, yani yarı yarıya. Bundan sonraki bug'ımız da örümcek bug'ı var. Yani bu 5. bug'ımız oluyor. Buradan da bunu aşağı yolluyoruz. Kapı üstü. Sıradaki bug'ımız örümcek bug'ıydı. Ama onu yapmadan önce de salona bug'ını göstereyim size. Daha doğrusu salona bug'ı değil de yani. Karakterimiz yine kalktı böyle çok güzel şekilde. Boom diye aşağı düşüyoruz. Bu arada ek bir bilgi vereyim size. Şu aradan baktığınızda dışarıyı görebiliyorsunuz. Evet, bakın çok seyrek olsa görebiliyorsunuz. Her neyse, bacağımızı kırdığımıza göre bu salona bug'ına geçelim. Odanın yerini şaşırttım bu arada. Oraya gittiğimizde sorgulamayın yani. Şimdi boşuna eğilip kalktık. Yani boşuna eğildik. Şimdi araba yanımızdayken bunu aynısını arabada yapabiliyorsunuz. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, bug'ı yaptım geldim. Buradan sakince ilerliyorsunuz. Buradan salona geçiş yapabiliyorsunuz ve burada eğildiğiniz zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar salonun şu oturma tahtalarının arkasına geçebiliyorsunuz. Tabi bu da bir bug sayılır. Yani. Buradan çıkışımız olmuyor. Sıradaki bug'ımıza da geçelim. Yeni bir dünya oluşturduk arkadaşlar, geldim. Şu an şuradan kapımızı açalım. Hemen şu konuşmayı unuttum ben. Şuradan kapımızı açtık. Şimdi Spider anahtarını. Evet arkadaşlar, sonunda örümceğin anahtarını bulabildim. İki kere şey oluşturmak zorunda kaldım. Sadece evet alıyorum mükemmel şekilde. İki kere şey değiştirmek zorunda kaldım dünya. İkisini bulamadım. Sonunda bulabildim. Çok uğraştırdı. Evet, sıradaki bug'ımız örümcek bug'ıydı. Şimdi örümceğin anahtarını aldık. Bu arada bir numara. Artık işim yaramadı. İşim kalmadı. Evet. Şimdi örümceğe yemini vermeden eğip kalktığımız zaman örümcek zortluyormuş. Onu deneyeceğim. Ne olmazsa? Ya bir şey olmaz ki, ne olacak? Oldu lan. Ah, zortlarsın şöyle.
Ha? Böyle de bana giriyor bu arada. İnşallah bizi yemez. Neyse. Böyle kalktık, mükemmel şekilde ses verdik. Bu bug'ımız da böyleydi. Evet arkadaşlar, Playhouse'u bulamadım maalesef. Yani iki kere oyun değiştirdim, bulamadım. Yeni bir bug keşfettim. Bu da hammer'la şeyi kırdım. Şu tahtaları kırdım. Bu bug'da da tahtanın üzerine çıkabiliyoruz herhalde. Deneyelim. Az önce olmuştu çünkü. Kardeşim dik durur musun bak. Bak kardeşim dik durur bak, dik dur. Durmasın. Önemli değil zaten. Şimdi burada bunda bir bug'ımız var, ciddiyim. Burada hemen böyle kanalizasyon bölgesine gidelim. Kanalizasyonda var mı lan acaba Playhouse? Eğer karpuz oradan çıkarsa. Değil, karpuz burada, onun yerine sopa var. Şimdi arkadaşlar daha demin oldu. Ne biçim ses bu? Oğlum bastı niye çıkıyor lan bu? Bir daha deniyoruz. Ses atmaya çalışıyorum şu anda. Tabi hesaplamayacağız işte. Dik dursa var ya mükemmel olacak. Bu burada olmuyor. Şimdi gidelim şeyde deneyelim. Şu kuşun olduğu yerde deneyelim. Şuralarda. İşte bir tane gamer yapıyordu öyle. Gördüm. Asıl amacım bunu dik durdurmak. Nasıl becereceğiz bunu? Aa. Bu arada elimize aldığımızda gidiyor herhalde. Her neyse. Playhouse'u bulamadım bir türlü arkadaşlar. Yoktu yani. Yok. Her yere baktım. Ona baktım. Buna baktım. Yoktu. Hiçbir şekilde yoktu. Yani karpuz arıyorum. Karpuz da yok. Yani hiçbir yerde çıkmıyor eşyalar. Anlamadım ben de. Her neyse. Videom buraya kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.